Yeşilyurt Mustafa Bozkurt Ortaokulu geleceğin masa tenisçilerini yetiştiriyor. Yeşilyurt Mustafa Bozkurt Ortaokulu Müdürü Yakup Davarcı, beden eğitimi öğretmeni Özgür Baytemur'a ve masa tenisi sporcularına her türlü imkanı sağlıyor ve büyük destek oluyor. Onlara moral ve motivasyon sağlıyor. Özgür masa tenisi sporcularını okulda çalıştırıyor ve antrenman veriyor. Yeşilyurt Mustafa Bozkurt Ortaokulu masa tenisçileri her yıl il birinciliği maçlarına katılıyor. Çok kez il birincisi oluyorlar. Yıldız kızlarda il ikincisi oldular. Yıldız kızlarda da iyiler. Yıldız erkeklerde il birincisi oldular. Maçlarını izledim. Yıldız erkekler çok iyiler. İyi spin çekiyorlar. Forehndleri ve backhandleri iyi. Hızlı oyunla rakiplerini şaşırtıyorlar. Çok teknikler. Küçükler maçı daha yapılmadı. Küçüklerde de iyiler. Teknikler. Kendi yaşları küçük ama büyük düşünüyorlar. Hem yıldızların hem küçüklerin antrenmanlarını izliyorum. Oyunlarına hayranım. Çok sempatikler. Onları çok seviyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Masa Tenisi Antrenörü Gülşah Küçük, pazartesi ve cuma günleri Yeşilyurt Mustafa Bozkurt Ortaokulu masa tenisçilerine Aşıkpaşa Spor Salonu girişinde antrenman yaptırıyor. Yeşilyurt Mustafa Bozkurt Ortaokulu masa tenisçilerinin başarılı olmasında Gülşah'ın da emeği, payı ve katkısı vardır. Özgür'le Gülşah ekip çalışması yapıyor. Bunu çok önemsiyorum. Özgür ve Gülşah sporcularla çok iyi diyalog kuruyorlar. Empati yapıyorlar. Hem Gülşah hem de Özgür büyük emek ve çaba gösteriyorlar. Gülşah okullarda okullara giderek çalışmalarını okullarda da sürdürüyor. Hem Özgür hem de Gülşah masa tenisi için fedakarlık yapıyorlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Sporcularını tebrik ediyorum. Öğrenci velilerini tebrik ediyorum. Okul müdürü Yakup Davarcı'ya da çok teşekkür ediyorum. Buradan ayrıca salon amiri Fatih Çakır'a, Aşıkpaşa Spor Salonu amiri Fatih Çakır'a da masa tenisine her türlü imkanı sağladığı için salonda çok teşekkür ediyorum. Buradan Özgür'le Gülşah'a sesleniyorum. Ben de antrenmanlara gelelim. Yeşilyurt Ortaokulu küçükleri en az iki yıl içerisinde çok iddialı konuşuyorum. Türkiye'de derece yapmaya odaklanalım.
Çok iddialı konuşuyorum, tecrübeliyim. kırk beş yıllık masa tenisi tecrübem var. Tekrar ediyorum, tekrar sesleniyorum. Özgür'le Gülşah'a. Küçüklere antrenman saatini fazlalaştıralım. En az iki yıl zarfında çok iddialıyım. Türkiye'de derece yapalım. Ayrıca AHİ T V yönetimi bana bu konuşma imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.